Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, oh. Peki daha iyi olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah. Bereketli olsun.
Ha bunu kazsa tuzdan, ha bunu akşama da kurtarırdık onu.
<laughs> Kurtarırdık. Bana bak. Yevmiye.
Yevmiye, kaçını yevmiyelim?
Biz eskiden babam derdi ki biz karın tokluğuna çalışırdık.
Aynen.
Yevmiye öyle de.
Ha şimdi biz öyle çalışıyoruz. Yevmiyemiz yok.
Yevmiye tamam, biz de karın tokluğuna razıyız.
Tamam.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Tamam.
Kaymakam Bey, karın tokluğu, tamam mı?
Tamam.
Sıkıntı yok.
Heh. Ama Kaymakam Bey, mısırları kapat.
Başkanım, Siz bana bir yetişin de.
Bak, mısır açıkta kaldı abi.
Ha, şunları mı diyorsun?
Bak mısır Tabii öyle, ben de kazırım öyle. Mısırları kapatmadan git. Öyle halaboşun yok.
E, sanki mısır kazıydı.
Ne yapalım? Halaboşun yok.
Tamam.
Heh. Mısırları kapatacağız. Oradan bir tane mısır olacak. Belki de çift kodoş verecek. Kim bilir? He?
O kadar kodoş olacak burada, çift kodoşlar siz kazıdınız ya.
Heh, inşallah. Belki de çift kodoş olacak, ne bileyim.
Bismillahirrahmanirrahim da dedin ya.
Evet.
Tamam.
Bugün de cuma, mübarek gün. Hepsi Hepsi geldi bir araya bak.
Zaten geldi. Bugün başladık. Ya.
Hepsi geldi bir araya işte.
Kazı. Kazıyamay mısın?
Hazırım.
Kazı bakayım.
Bunlar ne? He?
Onları bırak, onları iniyor yedirir.
Bak göreceksin burada ne mısırlar olacak.
Ha bakayım.
Ha bakayım.
Ha buralara geldin mi? Ha buradan geçtin mi sen böyle aşağı bak.
Tamam, bakacağım.
Tamam.
Bura benim ektiğim tarla diyeceğim.
Ha. Burayı unutma.
Unutmam. Evet. Biz gidelim, cuma vakti geldi.
Ne yapalım, gideceğiz.
Gidelim cumaya.
Kılın cumayı.
Kılalım cumayı. Hadi ablacığım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle. Gidin bakalım.